Güzel bir maç olacak. Ringin Aslanları 3. bölümü çekeceğiz. Full dövüşeceğiz yine. Hazır mıyız? Başlayalım. Teknik dövüşmeye çalışalım. Karambole istemiyorum. Köşelerden çıkalım arkadaşlar. Ringimiz yeterince büyük. Tek tek almayalım. Kombine. Kombine istiyorum. İki yumruk bir tekme. İki tekme bir yumruk. Çok iyi gidiyorsun. Güzel. Bravo. Çok iyi. Kontrollerin peşine düşelim. Görerek dövüşelim tamamen. Stop. Evet, güzel, köşelerimize ayrılalım. Arkadaşlar, köşelere girdiğimiz zaman çıkartmayalım rakibi oradan, tamam mı? Anlaşıldı mı? Rakibi çıkartmak yok oradan. Knockout edinceye kadar baskı uygulamamız lazım. Ki maçlarda güzel başarı alalım. Güzel bir şekilde dinlenelim. Ve görerek dövüşelim. En önemlisi görmek. Hazır mıyız? Gelelim ortaya. Başlayalım. Var mı ayakta? Evet, devam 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 devam. Hemen cırtlar içeride. Cırtı şeyine yap. Kancalara tak, kancalara. Kancaları takmazsan öyle oluyor. Orayı da aç, düzelt orayı.
Ben dedim orayı tutmazsın.
Düzelt orayı. Halatı sok içine. Evet, stop. Güzel. Efe gel. Raşit sen devam. Efe heyecan yapmıyorsun. Sen çünkü gelecek vaat eden sporculardansın. Tek sıkıntımız ne Efe sende?
Bilmiyorum hocam, söyleyeyim.
Söyleyeyim mi? Kıyafet.
Evet hocam.
Yani. Hazır mıyız? Bak hazır Raşit yorulmuşken low kick yok, full dövüşeceğiz. Başlayalım. Kombineli maç olsun. Böyle güzel kombineler, teknik istiyorum. Raşit burada kendini dinlendirerek dayak yemeden dövüşmen lazım. Tekme, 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 tekme. Efe senin tekmeler güzel ya. He? Döner tekme, döner tekme, bas döner tekme orada. Stop. Evet, köşelerimize çekilelim ve dinlenelim. Yoruldun mu Raşit?
Yok hocam, o kadar değil ya.
Heyecan var mı? Var mı heyecan? Titriyor mu hani?
Gibi.
Hazır mıyız? Evet. Başlayalım. Yumuşak, yumuşak, yumuşak. Raşit dağılma, dağılma. Kapan, kapan. Bekle orada. Kapan. İyicene kapan. Sağlam. Kaya gibi dur. Kaya gibi dur. Dur, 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 dur. Bas kroşeyi. Bak geç kaldın. Kulak ver, dinle beni. Stop. Evet, güzel. Evet, dövüşçülerden kimi verelim buraya? Bahadır gel.
Bahadır, kavalın yok değil mi senin?
Tekme atmam zaten hocam.
Ben bilmez.
Ben tekme atmam.
Kavalımızı alalım, tamam mı? Hazır mıyız?
Boks mu yapalım hocam?
Bahadır eski sporcu. Boksu seviyor, tamam mı? Başlayalım. Bahadır, bunlar YouTube'a yüklenecek. İzlersin kendini. Raşit Bahadır eski. Senden çok çok eski.
Hocam boks mu yapacağız, kickboks mu?
Kickboks yapacağız. Bas kroşeyi. İyi misin? Burnuna mı geldi?
Kendim vurdum hocam.
İyi misin? Dövüşebilecek mi gibisin? He?
Dövüşürüm hocam ya.
Sen in aşağı.
Tamam hocam.
Evet. Gir. Evet. Başlayalım. Sen dinlen biraz. Dağınık dövüşmeyelim. Dağınık dövüşmeyelim. Arkadaşlar dağınık istemiyorum. Güç uygulamayalım bak. Bak kafa kafaya da tokuştu. Biraz daha kontrollü. Biraz daha teknik ve kontrollü.
Şey, devam edeyim hocam.
Stop. Evet sen yok, sıkıntı değil. Evet sen biraz dinlen. Evet sakin dövüşmemiz lazım. Tamam mı? Gel. Bak sakin. Güveniyorum sana. Kapanacaksın, bırak vursun. Tamam mı? Görerek. Hazır mıyız? Başlayalım. Dur stop. Stop dur. Yusuf bunu sana vereceğim ben. Bunu sana vereceğim. Sen çık. Dur dur Yusuf daha girme. Ya da gir gir. Sen çık. Gir gir. Gir. Evet kavallar yok. Dikkat edelim, low kick de yok.
Hocam belden aşağı.
Ha, belden aşağı vuruş yok zaten, tamam mı? Evet. Yusuf o yeni ama yumrukları çok sağlam. Yumuşak yumuşak. Biraz daha yumuşak. Stop. Birazcık daha yumuşak. Kontrollü. Yusuf o yeni. Ağır siklet kilolar arkadaşlar bunlar. Biraz daha yumuşak ve teknik dövüşmeye çalışın.
Bir şey var mı?
Bir şey var. Pamuk.
Ben tutayım hocam.
Stop. Evet dinlenelim. Birazcık dinlenelim. Nasıl? Aynı kilodan sağlam vuruyor değil mi? <laughs> Birazcık daha böyle kontrollü, yumuşak.
Hocam ben
Sakin ol, tamam mı? Başlayalım. Evet. Bir iki yumruk.
Şey olma.
Vurduğun yeri gör.
Valla çocuk değil.
Stop. Güzel. Çok güzel. Bravo. Yusuf sen devam edeceksin. Geliyor musun? Evet sen. Yusuf bunun ön tekmeleri var ya. Öyle böyle yok. Yani acayip bir ön tekmesi var. Vurduğunu da kabul etmiyor.
Şeye mi vurdu?
Mideye vuruyor. Surata, mideye ama vurduğunu kabullenmiyor. O yüzden yumuşak dövüşün ikiniz de. Hazır mıyız? Başlayalım. Uzun zamandır sporda yoktun bak Yusuf. Heh.
Belden aşağı vurma.
Yo yo, belden aşağı vuruş yok. Low kick yok zaten. İyileşinceye kadar low kick yok zaten arkadaşlar. Stop. Evet, dinlenelim arkadaşlar. Çok sağlamdır Yusuf. Maçlara girmişliği de vardır yani. Sağlam dövüşçü o. Uzun zamandır o da dizden yana bir talihsizlik yaşadı. Ama geri döndü. Efsane. Hazır mıyız? Başlayalım. Görerek dövüşürsek çok çok iyi olur arkadaşlar. Stop. Güzel. Çok iyi. Evet. Sen otur. Evet. Gel. Gözünü çıkar. Kesinlikle vurmuyorsun.
Tamam.
Evet. Ali, öğrendiğin ne varsa uygulayabilirsin.
Aynen.
Evet.
Bir şuradan aşağı vurma yeter bana.
Bel low kick vurmuyorsun. Tamam mı? Belden yukarı. Devam. Evet arkadaşlar. Ali sağlam vur. O sana vurmayacak. Ali uzun zamandır yoktu. Hiç vurma Yusuf. Dokunma bile. Dayak yiyeceksin.
Tekme de at. Tekme, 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 tekme Ali. Tekme. Yukarı yukarı, low kick atma.
Yukarı mı?
Tekmeler yukarı. Evet. Bugün aramıza yeniler de girdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Yan tekme atsana. Ayıktı biraz.